ギアセカンド。
Herkese yeni bir manga spoiler incelemesinden merhabalar arkadaşlar. Spoiler az önce elime ulaştı ve hemen videoyu hazırlayıp sizinle paylaşıyorum. 1029. Chapter isminin kule olduğunu öğreniyoruz. Bölüm Queen ve Judge'ın geçmişinde yaptıkları bir konuşmayla başlıyormuş. Burada Judge son derece güçlü, dayanıklı, bunun yanı sıra buz gibi kalpleri olan hissiz insanlar yaratmak istediğinden bahsetmiş. Ve geçen bölümde Sanji'nin nasıl bir gene sahip olduğunu da buradan ortaya çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü son derece güçlü ve dayanıklı bir durumda. Sanji ise halen bedenindeki değişikliklerin şaşkınlığını yaşıyormuş ve bedeninin nasıl bir durumda olduğuna bakmaya, incelemeye çalışıyormuş. Neler olduğunu tam anlamak ve düşünmek için savaş meydanından uzaklaşmış Sanji. Queen ise giysini giymesi gerektiğini, yani Raid Suit'i giymesi gerektiğini söyleyerek, zorlayarak peşinden gitmiş. Queen o kostümü Sanji'ye elinde sonunda giydirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Başka yolu da yok. Ben de açıkçası Sanji'nin o kostümü tekrardan giymesini istiyorum. Ne zaman o kostümü giyecek bilmiyorum. Yani kendi giymek istemese bile Queen onu zorla ağzına mı sokacak, üstüne mi giydirecek bilmiyorum ama tam anlamıyla full güçte bir Sanji ile kapışmak istiyor. Ben Sanji ile kapışmasından çok Germa Krallığı'nın teknolojisini merak ettiğini düşünüyorum. Bakalım ilerleyen bölümlerde bunu kesin göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ardından Kid ve Big Mom arasındaki savaşa gidiyormuşuz. Kid'in başı ağrıyormuş bu savaşın içerisinde ve bu sebepten ötürü de Big Mom'a yenilmek üzereymiş. Kid'in durumunun kötü olduğunu söyleyebiliriz. Aralarındaki savaşın panelleri bölümün içerisinde varmış. Sayı çıktığında bu bölümde güzelce inceleriz. Hemen ardından Killer ve Hawkins arasındaki savaşı görüyormuşuz. Biliyorsunuz Hawkins yeteneğiyle Kid'in bedenini kendi hasır bebeklerine bağlamıştı. Bu yüzden Killer savaşırken kaptanına bir zarar vermemek için çok dikkatli olması gerekiyor ve eli kolu bağlı durumda. O yüzden savaşırken Hawkins'e karşı acayip zorlanıyor. Kid'in başının ağrımasının sebebini de öğreniyormuşuz bölümün içerisinde. Hawkins kendi başına bir darbe vurduğu için Kid'in de başı ağrıyormuş. Yani zaten biliyorsunuz bebekleri bağladığı anda kendisi bir darbe aldığı kişi, bebeklerde kimin hayatı varsa, yani burada Kid'inkinden bahsediyorum, Kid darbe alacak. Gerçekten savaş anlamında çok karaktersiz bir karakter Hawkins. Kendisine kızamıyorum da çünkü güzel bir yeteneği var ve bu yeteneği en iyi şekilde kullanmaya çalışıyor Hawkins. Ardından Killer Hawkins'e iki tane soru soruyormuş. İlk olarak sorduğu soru şuymuş. Olmayan bir yere darbe alırsa ne olacağı? Yani burada şunu diyor Killer. Biliyorsunuz Kid'in sol kolu yok. Burada büyük ihtimal sol koluna saldırdığı için, sol koluna saldırma planı yaptığı için bunu soruyor. Hawkins de şuna Cevap veriyormuş o soruya. Darbe yiyen kişi yine de hasar aldığından bahsediyor. Kolu olmasa bile bir acı hissedeceğinden bahsediyor büyük bir ihtimal. Ardından Killer saldırarak Hawkins'in sol kolunu kesiyormuş. Evet, sorduğu sorunun cevabını aldıktan sonra kolunu keserek en azından oradaki durumu ortadan kaldırmış oluyor. En azından öyle bir korkuyu yaşamamış oluyor. Hem de bazı bebeklerini de ortadan kaldırmış oldu. Böylelikle Killer ikinci bir sorusu daha varmış. Burada ise kaç tane kendine bağlı ve kaptanına bağlı hasır bebeğini soruyormuş ve yapmış olduğun saldırıyla birlikte son hasır bebeğimi de kaybettim diyormuş burada Hawkins. Ardından Hawkins kartlarına bakıyormuş ve kartların arasından gelen şanslı kartı kule kartı varmış galiba. Nasıl bir kartsa tam anlayamadım orasını. Kartını çektikten sonra ikisi de birbirine karşı saldırı yaptıktan sonra Killer Hawkins'i yenmeyi başarmış. Güzel bir win aldığını, net bir ezici üstünlük kazandığını söyleyebiliriz. Bu şekilde baktığımızda güzel bir savaşı da panelde izleyeceğiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, spoiler'da olaylar çıkan spoiler metnindeki durumlar bunlardı. Şimdi ben biraz kendi yorumlarımı katmak istiyorum. Sanji'nin bedenindeki olayların gün yüzüne çıkacak olması gayet güzel. Ben orada kesinlikle birkaç panel göreceğimizi düşünüyorum. Ben bu geçmişle ilgili işte diyecektir orada Judge'ın konuşmasıyla ilgili. İşte buz gibi kalpler falan filan bahsederken orada kardeşlerini de görebiliriz durum olarak panelde çizim diye düşünüyorum. Zaten spoiler'da bilgiler kısıtlı olduğu için pek fazla yorum da yapamıyoruz. Sadece yorum yapıyoruz. Net bir teori de üretmek çok zor oluyor. Sayı zaten Cuma günü çıktığında bunun üzerinde konuşurum. Yeni bölüm çektiğim zaman bölüm incelemesinde o bunları tekrardan konuşuruz. Ardından Big Mom ve Kid arasındaki savaşı görüyoruz. Ben normal şartlarda zaten Big Mom'un Kid'i yeneceğini düşünüyordum. Ama yanında bir Law faktörü var. Bu bölümde Law'un adı hiç geçmemiş olsa bile Kid'i gösterdiklerinde ben Law'u da net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyor isem, yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin. Law'la Kid beraber Big Mom'un karşısına çıkmışlardı. Hani burada ikili bir oyun yaparak Big Mom'a bir şekilde hasar verebilirler diye düşünüyorum. Onun yanı sıra Killer'ın Hawkins'i yenmesi Kid'in Big Mom'a karşı savaşırken kazanma şansını arttırıyor. Zaten buradaki durum Killer'ın elini bağlıyordu. Killer Hawkins'e bir hasar verdiği zaman kaptan hasar aldığı için Kid'in belki o duruma düşmesinin asıl sebebi Killer'ın yapmış olduğu saldırılarda olabilir. Artık bu durum kalktığı için Big Mom'u devirme şansının 2'ye karşı 1 olduğu için biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Ardından tabii ki bu Hawkins ve Killer arasındaki savaş bitince Killer'ın eli de boşalmış oldu. Acaba kaptanına mı yardıma gidecek yoksa farklı biriyle mi daha mücadele edecek? Bunu da Açıkçası merak ediyorum. Bölümde görmediğimiz, adını duymadığımız isimler var. Chopper'dır, Usopp'tur. Geçtiğimiz bölümde Brook ve Nami'yi görmüştük. Az da olsa. Bu bölümde de Usopp ve Chopper'ı, Nami'yi falan görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü neler yapacaklar bilmiyoruz. Çünkü bayağı birkaç bölümdür gözükmüyorlar. Bu bölümde birazcık gözükebilirler. Belki arka planda önemli bir iş daha çıkartabilir bu bizim tayfadaki gencolar diyelim. Ve incelemeyi de bu şekilde bitirelim. Çünkü çok fazla konuşacak da bir şey yok. Zaten net olayları gördük diyelim ve olayları sizin için toparlamaya çalıştım arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Videoları izleyenlerin %70'i kanala abone olmadan izleyip geçiyormuş. Abone olur ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Çünkü 1000 kişilik bir video izlendiğinde, yani bir videoyu 1000 kişi izlediğinde bunun 700 kişisi kanala abone olmadan geçip gidiyormuş. 2000 aboneye doğru gittiğimizde arkadaşlar kanala abone olursanız aşırı mutlu olurum. O gelecek 700 kişinin aboneliği kanala otomatikman 2000 aboneye çıkartacaktır diye düşünüyorum. Deyip lafı da fazla uzatmadan bölümü burada, videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.